Azize'nin zorla evlendirildiğini düşünen Faruk, Azize'yi korumak isterken Devran ile karşı karşıya gelir ve ikili arasındaki gerilim yükselir. Kardeşlerinin hayatını korumak için türlü fedakarlıklarla bulunan Azize, Yavuz tehlikesini sona erdirmek için çabalamayı sürdürür. Fidan, Zeliha ile Yusuf arasındaki özel bir yakınlaşmaya tanık olur. Bu gelişme ablasıyla arasındaki çatışmaları daha da artırır. Melis'i korumak için kavgaya karışan Cemo, büyük bir tehlikeyle baş başa kalır. Melis'i korumak için, çocukları korumak için elinden gelen çabayı gösteren Cevdet, kendini bir saldırının içinde bulur.